Açılın bakalım. Kol atanlara diyorlar kolcu. Kimse ayırmıyor bu memlekette sağcı solcu. Derman Bey'le güreşine başladı. Önünden Coşkun Çetin'in yolcu. Siyah mantafon. Dostluk güreşi, boğa sahipleri birbirlerine sarılıyor. Orkestra şefinin arkasında çalıyordu flütle beraber bir ney. Yolcunun da rakibi Gerkesik'ten Ayberk Arıcı, DERMANBEY, Beyaz Boğa.
Otur. Oğlum otur otur. Adamla beraber güreş tutturuyor. Çek bak, adamla video çekiyor.
Hadi oğlum yolcu.
Aferin oğlum. Aferin yolcu. Yolcu.
Sahayı boşaltıyoruz. Sahayı hadi.
Haydi. Haydi bir daha. Aferin. Haydi oğlum.
Milas Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Tokat güreşlerimize iştirak etmiştir. Sayın Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın seyirciler, boğalarımız ürküyor diye, yani yolcu boğamız ürküyor diye anons yapamadık. Pehlivan boğalarımız ustaca güreşiyor. Yürekten bir alkış yapalım boğalarımıza. Yürekten bir alkış. Bafa'dan Mustafa Büyük Tiryaki. Kaçan, süsen, depen bütün boğalarınız değerinde alınır. Kesim yapılır diyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz büyük başlığı için. Yapmıştı bu dünyada insanlar savaş. Halil Ağa'nın ana sponsorudur Sayın Cemal Yavaş. Yalçın Ot Hocam.
Haydi oğlum. Haydi bir daha. Haydi Erman. Ulan Haydi Erman. Haydi oğlum.